Geldiniz Zeliha Saraç ben. 5 Eylül Pazartesi günü itibariyle saat 13'te olan İş Dünyası programımız artık bundan böyle 17.45'te sizlerle olacak. Yine değerli iş insanlarımızı ağırlayacağız İş Dünyası programında. Bundan sonra 17.45'te beraberiz. Şimdi hemen ben konuğuma döneceğim. Cem Geyik, QNET Türkiye Orta Asya Rusya Bölge Müdürü'ne. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle ben Rusya-Ukrayna savaşı dolayısıyla tüm sektörlerin etkilendiği sözüyle, cümlesiyle başlamak istiyorum. Sizin sektörünüzde durumu da biraz açalım isterim. Hem faaliyet alanınız hem de bu Rusya-Ukrayna meselesi kaynaklı faaliyet alanınıza etkilerini, olumlu olumsuz etkilerini bizimle paylaşırsanız seviniriz. Buyurun.
Tabii, biliyorsunuz Covid-19 pandemisi hem küresel çapta ciddi bir sağlık krizi olduğu kadar tedarik zincirlerinde de ciddi problemler yarattı. Bir yandan da ekonomik gerilemeyle beraber hayatın birçok alanında olumsuz yansımalarını hep beraber gördük. Ama bu süreçte pandeminin ve bu savaşın da tüm etkilerine rağmen bütün olumsuzluğa direnen tek bir sektör var. O da doğrudan satış sektörü. Dünya Doğrudan Satış Dernekleri Federasyonu'nun verilerine göre 2021 yılının bir önceki yıla göre %1,5 artışla 186 milyar dolarlık bir hacme ulaştığını görüyoruz. Tüm dünyada da bu sektörde yer alan sayısı 128 milyonu geçti. Tabii biliyorsunuz Rusya'da uygulanan yaptırımlar işte enerjiden ham maddeye, gıdaya birçok alanda etkilerini gösteriyor. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. Bir yandan da ama doğrudan satış sektörü olumsuzluklardan bir miktar da olsa etkilendi ama çabuk toparladığını düşünüyorum. Özellikle biz QNET genelinde satışlarımıza belli bir oranda yansıdı belli aylar ama şu anda Rusya genelinde satışlarımızı toparladık, artıya da geçtik. Bu bizim için çok önemli bir gösterge. Şu anda maalesef savaşın etkisi Ukrayna'da devam ettiği için Ukrayna bölgemiz şu anda aktif değil ama Türkiye ve Rusya'da gayet aktif bir şekilde devam ediyoruz.
Peki, rakamları biraz daha detaylandıralım Türkiye-Rusya arasındaki lütfen.
Evet.
Buyurun.
Şöyle, tüm dünya genelinde mesela 2000 dediğim gibi 186 milyar dolarlık bir hacme ulaştı. Bu 186 %1,5 bir büyümeyle beraber. Ve
Evet ama hani beklentiler, öngörüler, önümüzdeki süreçte jeopolitik gelişmelerle birlikte bu mevcut durumda sektörün etkisi 2023, 2022, sonu 2023 beklentileri, büyüme rakamları geldi. Bununla ilgili acaba büyümeye dair öngörüler, bunların hepsi için sordum. Buyurun.
Tabii şöyle, tabii ki Rusya'nın ciddi bir etkisi olacak. Özellikle CIS ülkeleri ve Rusya genelinde eski Sovyetler Birliği haritasını canlandırırsak gözümüze bu bölgeye ciddi bir etkisi olacak ama bunun dışında işte Amerika pazarında, Asya Pasifik'te doğrudan satış yükselen trend. Bir yandan bunun dengeleyeceğini düşünüyoruz. Yine 2022'nin artıda kapatacağını tüm dünya olarak öngörüyoruz ama bunun rakamsal olarak şu anda bir şey söylememiz biraz erken. Belki de savaşın etkisinin biraz daha çabuk bitmesi ya da savaşın sonlanmasıyla beraber daha da hızlı bir toparlanma sürecine girebilir. Ama bu süreçte özellikle bu 2021 ve 2022 dönemlerinde çok ilginç bir dağılım söz konusu oldu. Küresel doğrudan satışlarda ilk sırayı 65,5 milyar dolarla sağlıklı yaşam ürünleri aldı ki bu çok önemli bir gösterge bizler için. Özellikle pandeminin etkisini burada çok net görüyoruz. Artık insanlar tamamen sağlığa ve kendi sağlıklarını aktif halde korumak adına özel işte ürünlere yöneldiler. Bu da bütün doğrudan satış firmalarında sağlıklı yaşam ürünlerini ön plana çıkardı. Ve bu eğilim de gitgide artmaya devam ediyor. Hem kişisel bakım grubu hem sağlık grubu ciddi anlamda yükseliyor. Muhtemelen bu %15, %20'ler seviyesinde de artışa devam edecek tüm dünya genelinde.
Bakalım biraz o zaman. Yurt içinde eleman profiline. Buyurun.
Şöyle, biz bu QNET Türkiye olarak Akademetre ile bir işbirliği gerçekleştirdik ve bir araştırma yaptık tüm Türkiye genelinde. Çok ilginç bir şey, doğrudan satış sektöründe ve bizim genelimizde ve doğrudan satış sektöründe %85.6 ile kadınlar ön planda. Dolayısıyla da ve kadınlarımız kendi işini kurma yönünde bir irade gösteriyorlar. Benzer bir şekilde Z kuşağı katılımcıların %85'i de doğrudan satış faaliyetlerine olumlu yaklaşıyor. Bizim QNET özelinde 20 ve 34 yaş arası genç kitlede %50'ye yakın bir artış söz konusu gibi çok önemli bir şey. Yani bu Z kuşağının aslında çalışma hayatına nasıl baktığını da çok net bir şekilde bize gösterdi. Çünkü sabah 9 akşam 6 çalışmak yerine esnek çalışma saatleriyle kendi yapmış olduğu çalışmalarla doğru orantılı olarak da gelirlerini arttırma imkanına kavuşuyorlar. Dolayısıyla da doğrudan satış ve QNET bu açıdan birkaç adım öne çıkmış durumda Türkiye genelinde.
Peki şimdi hangi alanlarda daha fazla doğrudan satışla ilgili olarak hangi alanlarda daha yoğunluklu çalıştığınızı merak ediyorum. Bir de tabii insanların esnek çalışması meselesi pandemiden sonra herkesin hayatına girdi. Siz özellikle ayıran ne? Mezuniyette ya da iş bu sektörde çalışmak için gereken vasıflar konusunu da ben size sormak isterim.
Tabii. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizle çalışmak için 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Herhangi bir üniversite mezunu olmanıza gerek yok ya da bu iş için herhangi bir sermaye koymanıza gerek yok. Aslında sermaye kendiniz, çünkü yapmış olduğunuz satışlarla beraber doğru orantılı olarak da gelirleriniz artmakta. Şirketimiz bu anlamda ciddi eğitimler verip hem ürün bazında hem çalışma koşullarımızla alakalı eğitimler vererek bir yandan da insanların kişisel gelişimine ciddi katkıda bulunuyor. Dolayısıyla da herhangi bir şartımız yok. Bu 18 yaşında doldurmanız yeterli.
Peki. Buyurun.
Çok önemli.
Hı hı. Peki.
Aynı zamanda da buyurun.
Yo, devam edin lütfen. Bir sorum daha var ekleyeceğim. Buyurun.
Tabii şöyle, bizim bu şart, yani 18 yaşında doldurmuş olmakla beraber şu anda Türkiye'de yani 170 bine yakın bir üye profilimiz oldu ve bu her geçen gün artmaya devam ediyor. Özellikle de biz Türkiye ortalamasının da bir tık üstündeyiz. Şu anda Türkiye ortalaması %5 civarlarında ve biz bunun biraz daha üzerinde büyümeyi her seferinde başarmış olduk. Savaşa ve pandeminin etkilerine rağmen.
Peki doğrudan satış konusunda Orta Asya, Rusya ve bu bölgeleri karşılaştırdığınızda, kıyasladığınızda nasıl bir görüntü çıkıyor acaba buradan?
Şöyle aslında ürünsel anlamda bir farklılık söz konusu. Çünkü Rusya taraflarına gittiğinizde ya da Orta Asya ülkelerine gittiğinizde tamamen kişisel bakıma yönelik ürünler ve lüks tüketim grubuna yönelik. Ama Türkiye özünde bakarsanız işte hava arıtma gibi, su arıtma gibi, işte tamamen el işçiliğiyle üretilmiş saatlerimiz gibi birçok farklı alanda ürünlerimize yoğunlaşma var. Aslında biraz da bölgesel anlamda ama Rusya özelinde kişisel bakım ve kozmetik şu anda ciddi anlamda ön planda.
Peki şimdi büyüme rakamlarını biliyorsunuz aldık. İkinci çeyrek tahminlerin üzerinde bir büyüme var. Burada tabii sanayinin oranı belli. Fakat hizmet faaliyetlerinde %18,1'lik bir büyümeden bahsedilebilir. Siz 2022 yılında %15'lik bir büyüme zannediyorum hedefliyordunuz. Son artık 4 ay, 3 ay gibi bir zaman kaldı. Artık 3. çeyreği bitiriyoruz. 3. çeyrek nasıl geçiyor? İkinci çeyrek rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu mevcut durumda yıllık büyümeyi siz %15 gibi hesaplıyorsunuz. Bir de enflasyon etkiler de var bu noktada. Bunu bir değerlendirir misiniz acaba Cem Bey?
Tabii hem enflasyon hem bu kurun da etkileriyle beraber ciddi bir yani daralma söz konusu oldu ikinci çeyrekte ama şu anda üçüncü çeyrek itibariyle toparladık. Muhtemelen yıl sonunu %25'in üzerinde bir artışla kapatacağız gibi öngörüyoruz şu an itibariyle. Tabii ekstra başka bir şey çıkmazsa ama öngörülerimiz tutacak gibi gözüküyor ama %20'nin altına inmeyeceğimiz kesin. O yüzden de ki muhtemelen önümüzdeki yıl bunu belki de ikiye katlayacağız. Çünkü bununla ilgili de biz hem pandeminin etkisi hem savaşın etkisiyle altyapımızda ciddi bir yenileme gerçekleştirdik. Dolayısıyla da 2023 bizim için çok daha iyi olacak 2022'ye göre.
Rakamsal bazda baktığımızda ne kadarlık bir büyüme?
Şöyle 2023 için bizim projeksiyonumuz %35'ler seviyesinde bir artış söz konusu ama eğer dolarda birazcık ya da işte kurlarda birazcık gerileme olursa tabii bu rakam biraz artacak. Çünkü dolar ya da herhangi bir kurun artışı bize hem biliyorsunuz ki bazı maddelerimizi biz yurt dışından alıyoruz. Türkiye'de de ürettiriyoruz. Bunun bazı etkileri bizim büyümemizin önünde bazı engeller oluşturuyor ama eğer kurlar bu seviyede kalırsa veya bir miktar azalırsa o zaman bizim satışlarımız %30 üzerine çıkacaktır.
Peki şimdi sizler en çok hangi sektörlerde faaliyetlere hizmet veriyorsunuz? Bildiğim kadarıyla kozmetik var bunda, kişisel bakım ürünleri. Başka?
Şu anda biz zaten bizim dikkat çeken aslında kişisel bakım ve saatin dışında bir yandan da %30 da ev ve yaşam grubu ürünlerimiz şu anda ciddi ön plana çıktı.
Dikkat çeken?
Bunu %19'da tatil grubu ürünlerimiz alıyor ve geri kalan da %1'lik bir genel bütün ürünlere yönelik bir ilgi var. Ama bir numara hala %50 ile kişisel bakım ve saat grubu ürünlerimiz.
Pekala, önümüzdeki süreçte bu konuyla ilgili mevcut durumdaki jeopolitik gelişmeleri de baz alarak, çünkü önümüzdeki süreci öngöremiyoruz. Biliyorsunuz işte bu Rusya-Ukrayna savaşı, ara ara bölgedeki karışıklıklar, işte Çin meselesi, Tayvan-Çin gerilimi, bunlar geçmişte kaldı ama sürprizlere gebe bir 2022 yılı geçiriyoruz. 2022'nin sonu bilmiyoruz, 2023'ü de bakacağız. Önümüzde önemli bir süreç var. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında yeni yatırımlar ya da yabancının yeni Türkiye'ye gelme istekleri konusunda sektör için nasıl? Onu soracağım size. Sonuçta doğrudan satış sektörü özellikle pandemi döneminde gerçekten ciddi bir büyüme de kaydettiniz. Ama aynı performansı bu süreç içerisinde söylediğim nedenlerden bekliyor musunuz acaba? İnsanların biraz daha, biliyorsunuz hepimiz olduğu gibi biraz daha rahatımıza düşkün olduk. Rahatımıza düşkünden kastım oturduğumuz yerde demek istiyorum. Buyurun.
Tabii şimdi öncelikle Türkiye'de, yani QNET Türkiye olarak çok istikrarlı bir büyüme gösterdik. Bu yıl biz 24. yılımızı da kutladık. Dolayısıyla da hem jeopolitik olarak hem de genç nüfus olarak ciddi bir gücümüz var. Bununla alakalı olarak da bizim bu pazarımızın da bir yandan da genç bir pazar olmasıyla beraber Türkiye'de ürün ürettirip QNET'in bağlı olduğu ülkelerde satışa sunmakla alakalı projeler başlattık. Zaten daha önce bunu yapmıştık ama şimdi biraz daha bu olayı biraz daha büyüttük. Çünkü kişisel bakımdan tutun işte cilt bakım grubu ürünlere, işte saç grubu ürünlerden işte evimizde kullandığımız ürünlere kadar geniş bir yelpazede Türkiye'de yeni işte üreticiler bulduk. Bunlarla ilgili son aşamalara geldik. Çok yakın bir zamanda da bunlarla ilgili duyuruları da gerçekleştirmiş olacağız. Dolayısıyla da QNET Türkiye pazarına güveniyor ve Türkiye'de de ürün ürettirip global pazarlara bunu sunacak. Tabii bu da Türkiye'ye katma değer olarak geri dönecek.
Pekala, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin Cem Bey size.
Ben teşekkür ederim.
Evet.